Arkadaşlar tekrar merhaba. Çalışmamıza devam ediyoruz. Yani özellikle TYT ve AYT için özet ve temel bir konuyu açıklamaya devam ediyoruz. Nasıl devam ediyoruz ama? Etraftan bulduğumuz atık malzemelerden yararlanarak ve doğal malzemelerden yararlanarak. Bu yaprakçık güneşi temsil ediyor. Şu çubuklar güneş ışınlarını temsil ediyor. Güneş ışınlarının yönünü temsil ediyor. İşte bir efendim karton bardak altlığı neyi temsil etmekte? Efendim dünyamızı, eğik ama dünyamızı. Onun üzerindeki üç enlem, ikisi kuzey ve güney kutbunda yer alan enlemler ve ortadan geçen ekvator. Ama tabii dünyamız eğik olduğu için bu şekilde görüneceklerdir. Şu peçeteyle ifade ettiğim alanda aydınlanan alanı, yani gündüz alanını ifade ediyor. Peki konum dünyamızın 21 Aralık konumu. Değerli arkadaşlarım, şimdi dikkat ederseniz efendim aydınlanma çemberimiz kutup çemberlerinden geçmekte. Kuzey kutbuna yakın olan, kutup çemberlerine yakın olan enlemimiz gündüzün yani aydınlanan alanın çok küçük bir bölümünden yararlanmış. Bakınız çok büyük bir bölümü karanlık içerisinde, gece içerisinde. Değil mi? Efendim, dolayısıyla efendim kuzey yarımkürede kış yaşanıyor ve gündüz süreleri oldukça kısa. 21 Mart 23 Eylül konumunu ele alıyoruz dünyanın. Değerli arkadaşlarım, aydınlanma dairesi kutup noktalarına teğet uzanmakta. Bakın bütün enlemlerin %50'si aydınlık, %50'si karanlık içinde. Yani ne demek bu? Bütün yeryüzünde gece gündüz eşitliği, yani ekinoks yaşanmakta. Efendim gündüz ve gece süreleri eşit, 12'şer saat. Ve yerkürenin 21 Haziran konumu. Tekrar efendim aydınlanma dairesi kutup çemberlerine teğet.
Ama dikkat ederseniz bu sefer Kuzey Kutbu aydınlık, epey aydınlık. Hatta tümüyle Kuzey Kutup noktası tümüyle aydınlık, Güney Kutup noktası tümüyle karanlık. Bakın deminki esas aldığımız Kuzey Kutbu'na yakın enlemin bu sefer çok küçük bir bölümü karanlıkta, büyük bir bölümü aydınlıkta. Güneydeki kardeşinin ise efendim özelliği tam tersi. Büyük bir bölümü karanlıkta, küçük bir bölümü aydınlıkta yer alıyor. Yalnız değerli arkadaşlarım, öncelikle şunu ifade edelim. İşte 21 Mart, 23 Eylül, 21 Haziran ve 21 Aralık'a bağlı olarak aydınlanma dairesinin konum değiştirmesi, dolayısıyla enlemlerdeki gece gündüz sürelerinin değişmesinin nedeni dünyamızın eğik bir şekilde güneş çevresinde hareket etmesi. Tabii artık güneş ışınlarını da değiştirelim. 21 Haziran olduğuna göre bu. Evet, konum düzeltmesi yaptık. Değerli arkadaşlarım, şimdi bir kere daha söylüyorum. Aydınlanma dairesinin yıl içerisinde konum değiştirmesi, enlemlerde dolayısıyla gece gündüz süresinin değişmesinin nedeni dünyamızın eksen eğikliği ve bu eğik olan dünyanın bu şekilde güneş çevresinde yıllık hareket yapması. Yalnız değerli arkadaşlarım, bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Ekvatorda dikkat ederseniz aydınlanma dairesi bu enlemi hep eşit parçaya ayırıyor. Yani ne demek bu? Ekvatorda devamlı olarak gece gündüz süresi eşit. Değerli arkadaşlarım, ekvator dışındaki bütün enlemlerde gece gündüz süresi yıl içerisinde, yani mevsimlere, aylara göre değişir. Bunun nedeni efendim aydınlanma dairesinin konum değiştirmesi, yani onu da konum değiştirten şey eksen eğikliği ve yıllık hareket. Dolayısıyla temelde bu durumlar eksen eğikliği, yıllık harekete bağlı. Ekvatorda ise sürekli eşitlik olduğunu söyledik. Yani aydınlanma dairesinin hep burayı iki eşit parçaya ayırdığını söyledik. İşte bu durumun nedeni dünyamızın küreselliği. Küreselliğin gece gündüz süresini belirlediği tek bir yer var dünyada, o da ekvator. Değerli arkadaşlarım, iki çalışmamızda TYT ve AYT bakımından çok temel konuları, yani dünyamızın özellikle eksen eğikliği ve yıllık hareketinin ortaya çıkardığı Çok temel sonuçları ele almış olduk. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim. Ve dilerim ki bu çalışmalar başarınıza katkıda bulunur.